Herkese merhaba, Ali Emre ben. Bu videoda sizlere uzun vadeli, uzun süren hedeflere ulaşmakla ilgili kendi öğrendiğim ve deneyimlediğim şeylerden yola çıkarak 4 tane önemli maddeden bahsetmeye çalışacağım. Şimdi bu uzun vadeli hedeflere, uzun süren hedeflere ulaşırken bu tür hedeflere yaklaşım tarzınız çok çok önemli bence. Çünkü başlangıçta birazcık zor olabilir. Şimdi bu başarmak istediğiniz, hedeflemek istediğiniz şey bir süreç alacak. Belki uzun bir süreç alacak. Artık bu 6 ay, 1 yıl, 5 yıl artık ne kadar süreyse ve bazı şeyleri bu hedefe ulaşmak için düzenli bir şekilde yapmanız gerekecek ve konfor alanınızdan çıkmanız gerekecek. Çünkü zaten konfor alanınızdan çıkmadan konfor alanınızda yapıyor olabiliyor olsaydınız yapmıştınız bile zaten. Artık bu düzenli süre her gün, her hafta, her ay artık nasılsa. Şimdi bir kere bir şeyi düzenli vermenin, düzenli yapmanın verdiği bir zorluk var. Çünkü beynimiz, vücudumuz konfor alanımızdan çıkmamızı istemiyor. Zorluk yaşamak istemiyor. O yüzden siz konfor alanınızdan çıkmak için mücadele ederken beyin de sizi konfor alanınızda tutmak için ayrı bir mücadele edecek. Bir kere beyninizle kendinizle bir mücadele edeceksiniz. Buna ek olarak belki ulaşmak istediğiniz şey sonuçlarını, adımları düzenli bir şekilde yapsanız bile sonuçlarını hemen göremeyeceğiniz bir şey olabilir. Mesela ben diyelim ki çok sağlıksız beslenen bir insanı düşünelim ve o insan şöyle bir şeye karar veriyor. Diyor ki bu artık böyle olmayacak, ben artık sağlıklı besleneceğim. Ama bu sağlıksız beslendiği şeylerde hiç vazgeçemediği şeyler ve bu kişi sağlıksız şeyleri bırakıp bir gün sağlıklı beslediğinde bir şey değişir mi? Hayır. Neden? Bunu düzenli bir şekilde yapması gerekiyor, değil mi? Ama bu kişi için onu bir gün yapmak bile çok zorken ve hiçbir sonuç görememişken bunu bir hafta boyunca yapmak, 2 hafta boyunca yapmak ve belki yine doğru düzgün hiçbir sonuç görememesi onu bir kere daha da ayrı zorlayacak. Yani karanlık bir tünelde gidiyorsunuz. Tünelin sonunda ulaşmak istediğiniz bir yer var ama tünel çok karanlık. Yani yürümeye devam ediyorsunuz. Hiçbir ışık belirtisi yok ama yürümeye devam etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi belki hiçbir sonuç göremeseniz bile yapmak istediğiniz hedef devam etmenizi gerektiriyor olabilir ki bu da çok daha ayrı bir zorluk katıyor düzenli bir şey yapmaya ek olarak. Şimdi bu 4 tane maddeden bahsetmeye çalışayım. Birinci madde, hedeflediğiniz şeyi küçük parçalara bölün. Ne demek istiyorum yani? Mesela ben şu an 90 günlük bir içerik üretme kampı içerisindeyim. Her gün bir tane video yüklemeye çalışıyorum. Ya 8. hafta yarın itibariyle bitiyor. 9. haftaya başlayacağım. Kampa başlamadan önce şöyle bir şey yapmaya çalışıyordum. 90 gün boyunca hangi videoları çekmeye çalışacaksam hepsini bulmaya çalışıyordum. Ve bu bir süreden sonra benim overwhelming, yani bunalmama sebep oluyordu aslında.
Ve bunun yerine şöyle bir karar aldım. Bu büyük hedefimi küçük parçalara böldüm. Mesela benim şu anki hedefim 90 gün boyunca aslında içerik üretmek değil. Benim hedefim şu an bu hafta boyunca her gün içerik üretmek. Sonraki haftaki hedefim yine bu hafta boyunca her gün içerik üretmek. Çünkü çok büyük gibi bir şey gözüktüğünüzde, siz küçük parçalara bölmediğinizde, dedim ya zaten beyniniz mücadele ediyor konfor alanınızdan çıkmayın diye. Minik minik şöyle düşünceler aklınıza gelmeye başlar. Ya zaten bu hedef çok uzakta, ben en iyisi şimdiden bırakın, bu olmayacak diye. O yüzden küçük parçalara bölmeniz hedefinizi çok çok önemli. İkinci madde, kendinize inanın. Aslında bu çok klişe bir şey olacak, kendinize inanın. Başarının yarısı inanmaktır derler. Büyük ihtimalle duymuşsunuzdur siz de. Yani en basitinden evet bu hedef şu an çok uzak gibi gözüküyor. Evet şu an ben düzenli bir şekilde bir şeyleri yapmam gerekiyor. Ama kendime inanıyorum, bu şeyi düzenli bir şekilde yaparak o hedefime ulaşacağım. Yani şunu sesli bir şekilde söylemeniz bile size fayda sağlayacağına inanıyorum. Özellikle o şeyi yapmak istemediğinizde, o şeyle ilgili umutsuzluğa kapıldığınızda, olup olmaması ile ilgili umutsuzluğa kapıldığınızda yapmanızda yarar sağlayacağını düşünüyorum. Üçüncü maddemiz, aşırı düşünmeyin, fazla düşünmeyin. Evet bazen düşünmek iyidir fakat bir süreden sonra sizi yolunuzdan saptamasına neden olabilir. Yani aslında bazen böyle şöyle fikirler, düşünceler aklınıza geliyor olabilir. Bu hedeflerinize ilerleyen süreçte ya işte bugün antrenmana gitmesem mi? Bugün içerik üretmesem mi? Yani mesela ben bile bazen şunu fark ediyorum. Bazen bazı videoları çekerken çok dilim sürüşüyor. İşte ne diyeceğimi unutuyorum. Yani birazcık da konforsuz hissettiğim için kamera karşısında her seferinde böyle aklıma şöyle fikirler geliyor. Ya işte acaba bugün içerik üretmesem mi? Zaten çok uğraştık olmuyor diye. Dedim ya size, beyniniz konfor alanınızdan çıkmak istemiyor. Siz bir şeyi yapmak için uğraştıkça, zorlandıkça beyniniz bunu sevmediği için sizi konfor alanınızda tutmaya çalışacağı için bazen çok fazla düşünmeniz pek de yararlı olmayabilir. Dördüncü maddemiz, hedefleriniz için planlar yapın. Bu plandan kastım ne? Yani en basitinden her gün diyelim ki bir şey yapmak için işte her gün düzenli bir şekilde X, Y, Z şey artık neyse onu yapmanız gerekiyor. Diyelim ki antrenman yapmanız gerekiyor. Her gün o antrenmanı mesela saat kaçta yapacağınıza karar vermeniz gerekmesin. Kendinize belirlediğiniz bir şey olsun, bir planınız olsun. Ben her gün 7'de antrenman yapacağım mesela gibi. Yani çünkü dedim ya size, siz düşündükçe, karar vermek için düşündükçe beyniniz sizi konfor alanınıza da itmeye çalışacak. Siz konfor alanınızda çıkmaya çalıştıkça çok da düşünmek iyi değil o yüzden. Belirli bir zamanınız, belirli bir planınız olsun. Her gün o işle ilgili karar vermek zorunda kalmayın ne yapacağınızla ilgili. Evet, bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım paylaştığım bilgiler faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.